Yazıktır, günahtır. İnsanlar parayı sokakta kazanmıyor arkadaşlar. Gel. Bu araç bizlere motor yağı kaçırıyor şikayeti için geldi. Biz aracın şanzımanını indirdik. Keçeyi söküyoruz. Ben size şimdi izahını yapacağım. Yani lapa lapa yağ kaçırmış keçeden. Aşırı şekilde yağ eksiltiyordu. Bakın arkadaşlar, şanzıman içi komple yağ olmuş. Görüyorsunuz değil mi yağlara? Yani bu nedir abicim ya? Bu iş nedir? O kadar yapıştırmışlar ki keçeyi, biraz geriden çek. Bak. Bak keçeye bak şimdi. Çıkartıyoruz keçeyi yerinden. Ve şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bak. Yani keçenin her tarafını sıvı conta. Bak soketi de kırmışlar. Çek şurayı kardeşim. Bak. Normalde buraya sıvı conta sürmelerine gerek yok. Zaten burada contası var. Keçe yeni değişmiş arkadaşlar. Yan sanayi bir marka takmışlar. Markayı göstermiyorum. Bu şekilde işçilik olmaz arkadaşlar. Biz yaptığımız işleri dikkat ediyoruz. Kendi aracımız gibi sizin araçlarınıza özen gösteriyoruz. Değer veriyoruz. Benim gibi değer veren ustalar araçlarınızı götürün. Kafanız ağrımasın, başınız ağrımasın. Bunlar önemli bir konu. Biz bu aracın arka krank keçesini değişimini yapacağız. Güzel bir şekilde. Paranızı çöpe atmak istemiyorsanız Kağan Oto'ya bekleriz.